Merhaba arkadaşlar, Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Arkadaşlar bu, bu hafta A B D verisi açıklanacak, büyüme verisi. Büyüme beklentinin üstünde gelirse bir satış baskısı görme ihtimalimiz yüksek. Ee, ama hani kısıtlı bir satış olacak. otuz beş K'lara doğru bir gevşeme potansiyeli var. Lakin beklenti altı gelmesi durumunda ise yukarı yönlü hareketler hızlanabilir. Şimdi Bitcoin arzına baktığımızda son iki gündür azaltım var. Toplamda yaklaşık iki bin altı yüz elli adetlik. Bugün özelinde talep tarafına baktığımızda ise arkadaşlar altmış sekiz seviyesindeyiz. Opsiyon dağılımına baktığımızda putlar ve kollar dengede gözüküyor. Dağılım aralık olarak baktığımızda ise otuz beş bin kırk bin bölgesi dikkat çekiyor. Bugün özelinde baktığımızda otuz beş bin beş yüz otuz sekiz bin beş yüz bölgesi bant aralığı olarak, dar bant olarak göze çarpıyorken yarın için baktığımızda ise otuz altı bin ile otuz yedi bin beş yüz bölgesi dikkat çekiyor. Şimdi arkadaşlar C O S için sıfır yüz yetmiş yedi destek, sıfır iki yüz on dört seviyesi direnci. Dent için virgülden sonra sıfır yirmi üç destek, sıfır yirmi dört seviyesi direnç. Doge için iki destek, iki otuz seviyesi direnci. D O T için yüz kırk iki destek, yüz altmış sekiz seviyesi direnç. E N J için sekiz destek, sekiz elli seviyesi direnci. E O S için on sekiz kırk destek, yirmi yetmiş seviyesi direnç. Ethereum için elli üç bin destek, altmış bin seviyesi direnci. F T M için sekiz destek, sekiz yetmiş seviyesi direnç. Gala için sıfır yetmiş destek, sıfır yetmiş yedi seviyesi direnci. G M T için yedi kırk seviyesi destek, sekiz seksen seviyesi ise direnç olarak göze çarpıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.